Ulan rezil! Rezil! Gene ne halt ettin lan sen? Gene ne halt ettin sen? Dur! Lan dinleyeceğim lan sen beni! Ulan, ulan öldüreyim mi lan seni şimdi?
Yapma!
Ha? Öldüreyim mi lan seni şimdi?
Amca bir dinle ya!
Ne dinleyeceğim lan sen? Ne dinleyeceğim lan dinime, imanıma, kitabıma? Bu sefer kimse alamayacak seni elimden.
Ama
İstemiyorum!
Elif Hanım, acele seni çağırıyor.
Ben seni götüreyim onu.
Tamam oğlum.
Gel Hüsnü amca gel.
Buyurun Elif Hanım, beni çağırtmışsınız.
Babam seninle konuşmamı istedi Hüsnü amca.
Öyle mi? Hayırdır, neye?
Fatma'yı.
Kara gözler kurban olayım kara gözler. Oğul deryada gemim kaldı. Kaptanlar kara gözler o nedir? Hain nedir?
Şimdi Elif Hanım, ben şimdiye kadar Necip Bey'in bir dediğini iki etmedim. Lafın üstüne de laf etmem ama bu, bu biraz başka bir mesele.
Irazca Ana'yla aranızdaki sıkıntıyı biliyorum Hüsnü amca. Ama Fatma ile Bayram evlenirse belki siz de barışırsınız.
Ama Elif Hanımcığım o...
Babam en kısa zamanda bu işi hayırlı bir şekilde bitirmenizi istedi. Hüsnü Kahya.
Bu Fatma cadısı ne zaman yukarı çıksa olan benim adama oluyor. Kim bilir ne haltlar karıştırdı da yukarı çağırdılar Hüsnü'yü. Hüsnü. Ne oldu Hüsnü? Bu ne hal? Hüsnü ne oldu?
Ne oldu Elifciğim? Hallettiniz mi?
Tamam, konuştum. Necip Bey'in sözü üzerine laf söylemek bize yakışmaz dedi.
Sağ olsun. Çok sever, sayar beni bizim Kahya.
Ne oluyor Nesrin?
Anneciğim hani şu Fatma var ya, benimle ilgilenen kız. Köyden Bayram diye bir çocuğu seviyormuş. Elifler de araya girdiler. Kavuşturacaklar sevenleri.
Ne güzel. Büyük sevap vallahi.
Gel güzel anam gel.
Haceli, oğlum.
Ha.
Sen eve git. Senin olman yakışık almaz. Ben usulünce konuşur gelirim. Hadi.
Bekleyelim be ana.
Haceli oğlum, git eve. Ben bir yolunu bulur gelirim. Hadi.
Ay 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 ay. Ay yarabbim ay. Ay üstüme iyilik sağlık ay. Ya Rabbim nedir bizim bu başımıza gelen ay ay ay. Hüsnü sen şimdi tıpış tıpış mı kızı gidip Irazca'nın enine mi vereceksin? Ay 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 yarabbim Allah'ım biz ne yaptık da bunlar bizim başımıza geldi.
E bey demiş ya anne. Babam ne yapsın, eli mahkum verecek artık. E çaresi yok bu işin.
Ay sus kız. Hüsnü sen onca laf ettin. Ortaya yumruk gibi laflar tükürdün. Şimdi yutacaksın mı bu yumruğu?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler Mahmure.
Bayram.
Tabii. Hayırdır?
Hayır hayır. Müjdemi isterim.
Ne müjdesi?
Sizin iş oldu.
Ya hangi iş?
Ya hangi iş? Fatma işte. Elif Fatma ile konuşmuş.
Ya ne konuşmuş tabii?
Ya ne konuşacak? Oldu diyorum sizin iş. Gidip isteyeceksiniz Fatma'yı.
Allah! Sana ben müjdenin kralını alırım be! <laughs>
Alırsın alırsın, hayırlısıyla bitirelim de şu işi.
Ya ana duydun mu? Allah be!
Bunu, bunu nasıl dersin Remziye? Sen şimdi kalkmış bana Zahide'nin canına kıyanlara kız mı vereceğiz diyorsun? O zaman Haceli'ye ne için söz verdiniz? Benim oğluma niye umut verdiniz Remziye? Niye?
Ben de böyle olmasını istemedim Mahmure ama.
Aması ne Remziye, ne? Sen değil misin evime gelip de Haceli'ye Fatma'yı alalım diye? Ha? Sen değil misin bu işi başlatan? Sen bizim kanımıza girmedin mi? Şimdi ne oldu da Zahide'nin katiline kız veriyorsunuz Remziye?
Ben de hiçbir şey diyemedim beyim. Sen kızı Haceli'ye verme deyince ben de vermedim. Ama şimdi Kara Bayram'a mı vereceğim?
Ne yapalım Mahmure? Bey buyurunca bizim de elimiz kolumuz bağlandı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Elimizden de bir şey gelmiyor. Ya yoksa ben ister miyim o Irazca cadısına kız vermek? Bak Mahmure.
Ben anladım anlayacağımı Remziye. Eskiden verilen bir söz paradan da altından da daha kıymetliydi. Yiğit verdiği sözü tutmasından, kancık da tükürdüğünü yalamasından bilinirdi.
Sen ne diyorsun Mahmure bacım?
Ben sana bir şey demiyorum Kahya. Senin sesini duyduğun vicdanın. Daha da sesi soluğu kaldıysa tabii.